Son zamanlarda kripto para marketinde Bitcoin olsun, altcoin'ler olsun, meme coin'ler olsun gerçekten çok ciddi yükselişler gördük. Tabii ki de bu yükselişler gerçekten bazı insanların çok fazla işine yaradı. Bazı insanlar ise bu yükselişleri kaçırdığı için gerçekten üzülüyor. Bugün ise sizlerle birlikte Ethereum incelemek istiyorum. Ethereum benim gerçekten favori kripto para birimim olabilir. Açıkçası yani en favorilerden bir tanesi. Özellikle Bitcoin'i de gerçekten çok sevsem de Ethereum yeri bende ayrıdır. Bundan sonra çok çok uzun vadede de Ethereum'un kripto para birimleri için game changer olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Ben Ethereum için yaklaşık olarak 5 gün önce hala çok geç olmadığından bahsettim. Ve şu an ise hala Ethereum için geç kalındığını düşünmüyorum açıkçası. Şu anda ben elimde uzun vadeli portföyümün yaklaşık olarak 3'te 1'i Ethereum oluşturuyor. Eğer sizler de yeteri kadar ilgi verirseniz elimde ne kadar Ethereum tuttuğumu da gösterebilirim hatta bu portföyde. Yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarımı da kaçırmamak için aslında kanala abone olup çanlarımı açabilirsiniz. Sürekli kanala bu tarz Ethereum ve altcoin, bazen Bitcoin ile ilgili teknik analiz videoları yüklüyorum. BingX'teki daha kısa vadeli portfolyomda ise elimde Algo, Snake, biraz da Ethereum gibi farklı altcoin'leri barındırıyorum. Bybit hesabımda ise kaldıraç işlemlerim bulunuyor. Şu anda ADA ve XRP dışında hiçbir kaldıraç işlemi bulunmuyor. Şu anda ise Ethereum hakkında biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle ben 2 haftalık grafikte analizlerimi başlayacağım. Daha sonra yavaş yavaş zaman dilimini düşürerek daha düşük zaman diliminde de Ethereum'da analizler yapmak istiyorum açıkçası. Sizler de Ethereum'u veya diğer farklı altcoin'leri güvenli bir şekilde satın almak veya tradelemek istiyorsanız aşağıda benim bağlantılarımla Bybit ve BingX borsalarına katılarak ciddi depozit bonuslarından ve işlem kesintilerinde güzel indirimlerden faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda Twitter'da kısa bir süre önce bir tweet paylaştım. Yaklaşık olarak şu anda 69 kişilik bir kontenjan kaldı. Bir airdrop kontenjanı bu. Yaklaşık olarak 1000 USDT değerinde bir airdrop yapılıyor. Bence kaçırmanızı hiç tavsiye etmem. Bir Twitter'ımı inceleyin derim Marzell Crypto adresinden. Bu airdrop'a katılabilmek için yapmanız gereken bazı küçük şartlar bulunuyor. Öncelikle verdiğim bağlantıyla BingX'e kayıt olmanız. Kayıt olduktan sonra ise 100 dolarlık bir depozit yapmanız lazım. Daha sonra ise işlemlerinizi açtığınızda bu airdrop'a otomatik olarak katılabiliyorsunuz. Gerçekten uygulaması çok kolay işlemler. Şimdi ise Ethereum grafiklerine geri dönelim isterseniz. Ethereum burada Fibonacci seviyelerini aşağıya doğru çektiğimde aslında altın oran seviyesi olan 0.618 Fibonacci seviyesini başarılı bir şekilde kırdı. Ben buradaki kırılımın zaten çok önceden bir yaşanacağını tahmin ediyordum. Kanalımda da sık sık Ethereum güncellemelerimde boğasal tahminlere yer verdim. Kanalımı takip edenler zaten Ethereum'da benim uzun bir süredir boğasal olduğumu bilecektir. Ethereum'daki benim bir sonraki fiyat hedefim ise yaklaşık olarak 4000 dolar seviyesi. 4000 dolar seviyesindeki bu 0.786 Fibonacci seviyesi. Şu anda bugün itibariyle 3700 dolar seviyesinin üzerine çıkmayı başardık kısa bir süreliğine de olsa. Ancak ben Ethereum'un da 4000 dolar seviyesini zorlayacağından kesinlikle eminim.
Şimdi ise Ethereum'da bir sonraki hareketin nereye doğru olacağını görmek için kısa vadeli grafiğe geçmeden önce sizlerle beraber Ethereum Bitcoin grafiğine küçük bir inceleme yapmak istiyorum. Ethereum Bitcoin grafiği benim için gerçekten çok büyük bir önem arz ediyor. Zaten yaklaşık olarak eğer kanalımı sık takip ediyorsanız 3 ay önce sizlere elimdeki Bitcoin'lerin 250 bin dolarlık bir kısmını satarak Ethereum aldığımdan bahsetmiştim. Evet, bunun sebebi aslında Ethereum Bitcoin'de yaşanabilecek olan hareketlerdi. Aslında her boğa marketini incelediğimizde Ethereum Bitcoin grafiğinde gerçekten ciddi artışlar görüyoruz. Yani her boğa marketi yaşandığında Ethereum Bitcoin'e karşı çok ciddi manada değer kazanıyor. Ben bu yüzden elimdeki Bitcoin'lerin bir kısmını Ethereum'a çevirdim ve açıkçası bu hareketimden şu anlık memnunum. Şimdi ise Ethereum'daki daha kısa vadeli bir grafik olan 4 saatlik grafiğe geçiyorum. Burada ilk gözüme çarpan şey, zaten özel Discord sunucumda da bunun hakkında konuştuk sizlerle beraber. Buradaki boğa bayrağı formasyonu. Ethereum burada başarılı bir şekilde kırdığı bir boğa bayrağı formasyonu gerçekleştirdi. Ancak buradaki fiyat hedefine henüz ulaşmış değil. Burada ise fiyat hedefine baktığımızda Ethereum'un 4000 dolarlık bir fiyat hedefini görüyoruz. 2 haftalık grafiği analiz ederken de aslında tam olarak 4000 dolarlık bir fiyat hedefi görmüştük. Yani burada kısa vadeli fiyat hedefimizle uzun vadeli grafikteki fiyat hedefimiz birbiriyle uyuştuğunu söyleyebilirim. Sizler bu tarz fırsatları kaldıraçlı işlemlerle değerlendirmek isterseniz Bybit ve BingX borsalarına sizlere bunun için tavsiye edebilirim. Benim bağlantıma bu borsalara katıldığınızda yaptığınız işlemlerdeki işlem kesintilerine ciddi indirimler kazanıyorsunuz. Bu gerçekten sizlerin kafanızı bir süre rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Ancak kaldıraçlı işlemler kesinlikle çok risklidir. Bu yüzden kaldıraçlı işlemlere girişmeden önce düzgün bir şekilde trade yapabildiğinizden emin olmanızı istiyorum. Şimdi ise kafamı kurcalayan noktalardan bir tanesine değinmek istiyorum. Bitcoin aslında bir soğuma evresine geçmiş olabilir mi? Tabii ki bu Ethereum'da yansıyacaktır. Ben burada Ethereum'da günlük grafikteki destek seviyelerini inceleyerek Ethereum bir soğuma evresinde nereye kadar düşebilir ona bakmak istiyorum. Ethereum'daki günlük grafikteki en yakın destek seviyemiz 3400 dolar seviyesinde bulunuyor. Açıkçası biraz bu seviyeye uzak olduğumuzu söyleyebilirim sizlere. Ben burada aslında hareketli ortalamaları da incelemek istiyorum. 4 saatlik grafiğe geçerek hareketli ortalamaları da incelediğimde aslında burada bizlere 20 günlük hareketli ortalama seviyesinin bize en yakın destek seviyesi olduğunu görebiliyoruz. 3500 dolar seviyesinde. Şimdi ise bu tarz zor zamanlarda, yani volatilitenin, hacmin yüksek olduğu bu zamanlarda işlemlerimizde, analizlerimizi bizi rahatlatacak olan bir yapay zekaya başvurmak istiyorum. Burada Marzell GPT'ye Analyze komutuyla beraber Ethereum'u analiz etmesini istiyorum. Burada 1 saatlik grafik üzerine bizlere Ethereum'da bir al sinyali verdi. Hatta bizlere kar alma ve stop loss noktalarını da vererek aslında bizlere güzel bir risk yönetiminde de yardımcı olduğunu söyleyebilirim. Bu botu kullanması ücretsiz. Açıklamada bulunan bağlantıyla bu bota ulaşabilirsiniz. Şimdi ise 1 saatlik grafikteki analizini değiştirerek 4 saatlik grafiğe geçirmek istiyorum. Bakalım 4 saatlik grafikte bizlere nasıl bir analiz yapacak?
4 saatlik grafik üzerinde bizlere bir sat sinyali verdiğini görebiliyoruz. Açıkçası 1 saatlik grafikte bir al sinyali verirken 4 saatlik grafikte bir sat sinyali vermesi bizlere aslında hacmin çok yüksek olduğunu gösteriyor bir yandan da. Burada da gördüğümüz üzere bizlere stop loss ve kar alma noktalarını da vermiş durumda. Marzell GPT'ye aşağıda bulunan açıklamadaki bağlantıyla ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi kullanması ücretsiz. Sadece Ethereum değil, aynı zamanda istediğiniz herhangi bir kripto para birimini de burada analiz ettirebiliyorsunuz. Mesela burada Doge USDT'yi de analiz ettirebiliyorum açıkçası. Evet, bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Videoyu kapatmadan önce eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve bu tarz analizlerimin de devamını görmek için kanalıma abone olup çanları açabilirsiniz. Ayrıca aşağıda açıklamada bulunan bağlantıları da ziyaret etmeyi unutmayın derim. Özellikle BingX'teki bu airdrop'u kaçırmak gerçekten çok mantıksız. Şu an kaç kontenjan kaldı tam emin değilim ancak bence kontenjan varken kesinlikle bir şansınızı deneyin derim. Yaklaşık olarak 1000 dolarlık bir airdrop var. Açıkçası bu gerçekten harika. Kesinlikle kripto paralar gibi hacmin yüksek olduğu marketlerde açıkçası işlem yaparken riskinizi yönetmeyi unutmayın. Gerçekten çok riskli bir piyasada bulunuyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Cryptocurrency, but of course comes with risk as well. So it's important that you educate yourself on the space and risk management. Thanks for watching. Make sure you share the video, like and subscribe, hit the bell. See you soon. Take care. Bye-bye.